Üretilen ürünün yerli malı olduğunu gösteren, Kamu İhale Kanunu kapsamında mal alımı ihalelerinde fiyat avantajı sağlayan belgemizdir. Sanayi ürünleri için sanayi sicil belgesine sahip işletmeler tarafından üretilmesi ve sanayi sicil belgesindeki üretim konusu içerisinde yer alması gerekmektedir. Tamamı Türkiye'de üretilen veya elde edilen ürünler ile ilgili üretim sürecinin önemli aşamalarının veya ekonomik yönden gerekli görülen en son esaslı işçilik ve eyleminin tamamının Türkiye'de üretiliyor olması şartı aranır. Son olarak yerli katkı oranının en az %51 olması gerekmektedir. 2024 son çeyreği itibariyle yerli malı belgesi başvuruları sanayi.org.tr sitesi üzerinden firmaların mali müşavirleri veya yetkililerinin e-devlet şifreleriyle başvuruları alınmaktadır.